Korumacı anne baba tutumu, ebeveynlerin çocuklarını dış dünyadan ve potansiyel tehlikelerden korumaya yönelik aşırı bir davranış sergilediği bir yaklaşımı ifade eder. Bu tutum çocuğun gelişim sürecini önemli ölçüde etkileyebilir. Korumacı tutum genellikle iyi niyetle başlasa da çocuğun zihinsel, sosyal ve duygusal gelişiminde farklı şekilde etkileyebilir. Çocuğun problem çözme becerisindeki zayıflama, bağımsız karar alma yeteneğinde azalma, sorumluluk almaktan korkma, zamanla gelişen sosyal fobiler, düşük özsaygı, kaygı ve güvensizlik hissi zamanla çocuğun bilişsel, sosyal ve duygusal becerilerinde kendini gösteren ifade olabilir. Bununla birlikte ebeveynler çocuklarına güvenli ve sağlıklı bir çevre sunarak uygun sınırlarda çocuğun kendini göstermesine ve ifade edebilmesine destekleyici tutum göstermeliler. Korumacı tutum yerine daha dengeli bir yaklaşım benimsemek çocuğun sağlıklı bir şekilde büyümesine ve gelişmesine katkı sağlar.